Arkadaşlar, birinci sorumuza geçelim. Birinci sorumuzda soru kökünü okumakla başlayalım. Which main course should Amelia choose to prepare? Amelia yemek hazırlamak için hangi ana menüyü seçmesi gerek? Amelia invites some of her friends for dinner tomorrow. Amelia akşam yemeği için arkadaşlarının birkaçını davet etmek istiyor. She decides what prepare for soup, salad and dessert. O çorba, salata ve tatlı için ne hazırlamak istediğine karar vermek istiyor. But ama can't find the main course. Ana yemeği bulamıyor. She knows that one of her friends isn't fond of meat and meat products. Onun arkadaşlarından bir tanesi et ve et ürünlerini sevmediğini biliyor. So bu yüzden she surfs the internet. İnternette geziniyor and ve finds these recipes. Bu yemek tariflerini buluyor. Şimdi yemek tariflerinin içinde et olmayacak arkadaşlar, ona bakacağız biz. Rice soup ingredients: a glass of rice, an egg, two tablespoons of flour, a tablespoon of butter, pepper and meat, two teaspoons of salt. Bu olabilir. Burada etimiz yoktur. Dursun. Japanese style noodle ingredients. Arkadaşlar, burada gözümüze çarpan iki yüz gram boiled chicken. iki yüz gram kaynamış tavuk. O zaman biz bu şıkkımızı eleyelim et içerdiği için. Green bean ingredients, yeşil fasulye için içerikler. Burada da arkadaşlar gözümüze çarpan iki yüz elli gram steak, iki yüz elli gram biftek diyor. Burada da et içerdiği için bu şıkkımızı da eleyelim. Ve İki şık arasında kaldık. Rice soup ingredients, pizza ingredients arasında kaldık. A quarter slice cabbage, two slice carrots, two diced tomatoes, two hundred fifty gram grated cheese, two diced red pepper, two slice green peppers. Burada et içermiyor. Üsttekinde de et içermiyor. Yalnız şunu unutmayalım arkadaşlar. Soup, bu çorba kelimesi. Çorba yapmaya karar veriyor ama ana yemeği bulamıyor. Üstteki öncülümüz çorba olduğu için bunu da eliyoruz. Ana yemek olduğu için pizza ingredients'ı seçiyoruz. Şıklardan da cevabımız pizza oluyor ve A şıkkını işaretliyoruz. B şıkkı Japanese style noodle et içerdiği için olmuyor. Rice soup çorbayı seçtiği için önceden zaten C şıkkımız da olmuyor. D şıkkımız green beans iki yüz elli gram biftek içerdiği için bu da olmuyor. Doğru cevabımız A şıkkı oluyor. Bir sonraki sorumuz olan ikinci sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. İkinci sorumuzun da soru kökünü okuyarak soruyu çözmeye çalışalım. Which of the following completes the text? Metni hangisi tamamlar? Bakalım yukarıdaki bilgiyi de okuyalım. Jack got message from some of his friends. Jack arkadaşların birkaçından mesaj aldı. All of them want. Onların hepsi istiyor. Ortak bir şey olacak. Dört kişinin de ortak bir şey Jack'ten istediği olması gerekiyor arkadaşlar. Hemen okuyalım. Victoria. Would you like to have dinner with me? Benimle akşam yemeği yemek ister misin? Tomorrow evening is fine for me. Yarın akşam benim için uygun. Your phone is always engaged. Senin telefonun her zaman meşgul. Get back as soon as possible. Kısa sürede bana dön. Sue I called you many times but I can't reach. Birçok kez seni aradım ama ulaşamadım. Can you buy me a ticket for the theater? Tiyatro için bana bir bilet satın alabilir misin? I decided to join you. Size katılmaya karar verdim. Let me know on mobile please. Lütfen telefonuma bilgi mesajı at diyor. Brett'e bakalım. Hey, there is a concert of your favorite rock band on Wednesday night. Çarşamba gecesi senin favori rock grubunun konseri var. I will buy the tickets tomorrow. Yarın biletleri alacağım. Your phone is busy. Senin telefonun meşgul. Phone me when you hang up your phone. Telefonu kapattığında beni ara. Üçü de arkadaşlar ulaşamamış. Şimdi Steven'a da bakacağız. Steven ne diyor? I hope you are coming on the trekking tour in Grand Canyon this weekend. Bu hafta sonu Büyük Kanyon'da trekking turuna geleceğini umuyorum. I should hear from you by eight p m today. Bugün saat sekize kadar senden haber bekliyorum. I want to inform you about the important details. Önemli detaylarla ilgili seni bilgilendireceğim. Şimdi arkadaşlar, evet, Steven da ulaşamamış. Hepsinin ortak noktası Jack'e ulaşamaması ve Jack'in onlara geri dönüş yapmasını istiyorlar. To invite to an event. Etkinliğe davet etmek istiyor. Arkadaşlar, öyle görünüyor genel olarak ama Sue öncülüğünde etkinliğe davet etmek istemiyor. Sue kendilerine katılmak istiyor. I decided to join you. Size katılmaya karar verdim diyor. Demek ki etkinliğe davet etmiyor arkadaşlar. A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkımız him to call back later. Daha sonra ondan tekrar aramasını istiyor. Evet, hepsi tekrar aramasını istiyor. C şıkkına bakalım. Him to change an appointment. Randevuyu değiştirmek istiyorlar. Hayır, randevuyu değiştirmeyle alakalı bir şey demiyorlar. D şıkkına bakalım. To ask for some help. Biraz yardım istiyorlar. Hayır, yardım da istemiyorlar arkadaşlar. Cevabımız B şıkkı oluyor. Çünkü hepsi de aradığında Jack'e ulaşamıyor. Onu tekrar aramasını istiyorlar. Ve bir sonraki sorumuz olan üçüncü sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Soru kökünü okuyarak sorumuzu çözmeye başlayalım. According to the text above, who is the best match with the sentence? A true friend backs up his or her buddies when they call on him or her. Yukarıdaki metne göre gerçek bir arkadaş ondan yardım istediğinde ona destek verendir ifadesiyle eşleşen kişiyi sormuş. Yukarıdaki metnimizi okuyalım. Hello, my name is Serena. Merhaba, benim adım Serena. I am an eighth grade student in New York. New York'ta yedinci sınıf öğrencisiyim. I am fond of hanging out with my school friends. Okul arkadaşlarımla takılmayı çok seviyorum. I have four close friends at school. Okulda dört tane yakın arkadaşım var. They are Harry, Jenny, Logan and Ned. Onlar Harry, Jenny ve Logan, Ned olduğunu söylemiş. They have different personalities. Onların farklı kişilikleri var. Harry helps everybody, especially in their bad times when they need him. Harry kötü zamanda birisinin ona ihtiyacı olduğunda yardım eder demiş. But ama he sometimes tells lies. O bazen yalan söyler. Jenny is laid back girl. Jenny rahat bir kız. But ama she always keeps our secret. O bizim sırlarımızı her zaman tutar. Logan is the coolest of us. Logan bizim en sakin olanımız. He is always calm. O her zaman sakindir. Ned gets on well with everybody and we count on him. Ned herkesle iyi geçinir ve biz ona güveniriz demiş. Arkadaşlar, şimdi burada baktığımızda Jenny'nin rahat birisi olduğunu söylemiş. Laid back. Rahatla ilgili bir şey olmadığı için direkt Jenny'yi eleyelim. Logan'ın sakin birisi olduğunu söylemiş. Direkt Logan'ı eleyelim arkadaşlar. Calm demiş.
Rogan'la ilgili. Ondan sonra Harry ve Ned kaldı. Harry'e baktığımızda Harry kötü zamanda herkese yardım ettiğini söylemiş. Evet, bu olabilir arkadaşlar. Ned ise herkesle iyi geçinir, biz ona güveniriz diyor. Ned'in dürüstlükle alakalı bir şeyini vurgulamış ama burada bizden backup kelimesinin anlamını bilmemi istemiş. Bu yüzden cevabımız da A şıkkı oluyor arkadaşlar. Arkadaşlar dört ve beşinci sorumuz bir paragraf sorusudur. Öncelikle paragrafı okuyup ondan sonra sorulara dönmemiz gerekiyor. Internet good or bad? İnternet iyi mi kötü mü? In today's world, the internet is a common use among the people from all ages. Günümüzde internet her yaştan insan kullanmaktadır. They use it for different purposes. Onlar farklı amaçlar için kullanmaktadır. Teenagers write email, use social networks, listen to music, watch different kinds of videos, learn a foreign language, search information and chat online with their friends. Gençler e-mail yazarlar, sosyal ağları kullanırlar, müzik dinlerler, farklı tür videolar izlerler, yabancı dil öğrenirler, bilgi araştırırlar ve arkadaşlarıyla çevrim içi sohbet ederler. Adults mostly use it to read newspapers. Yetişkinler gazete okuma, faturaları ödemek ya da online alışveriş yapmak için internet kullanırlar. The internet is a like thing, but is it really good? İnternet harika bir şeydir ama gerçekten öyle mi? Many teenagers say that teenagers spend too much time on the internet. Birçok öğretmen internette gençlerin çok zaman harcadığını söylemektedir. And they don't do their homework on time. Ve onların zamanında ödevini yapmadığını belirtmektedir. A research shows that teenagers don't care of the internet safety rules. Bir araştırma gösteriyor ki internet güvenlik kurallarını gençlerin dikkate almadığını göstermektedir. A research shows that teenagers don't care of the internet safety rules. Bir araştırma gösteriyor ki gençler internet güvenlik kurallarını dikkate almıyor. And ve it's sometimes dangerous. Bu bazen tehlikelidir. For example, örneğin some people can be dangerous for the young people. Bazı insanlar gençler için tehlikeli olabilir. Because çünkü teenagers share their personal information like their phone number or address online. Yetişkinler internette adres ya da cep telefonu gibi kişisel bilgilerini paylaşmaktadır. When they need to write a text message, onlar mesaj yazma ihtiyacı duyduğunda teenagers don't use some letters to write shorter forms of the words. Yetişkinler bazı kelimeleri daha kısa yazmak için bazı harfleri kullanmamaktadır. And ve they think it is amusing. Bunun eğlenceli olduğunu düşünmektedir. But ama it is dangerous for their language. Bu onların dilleri için tehlikelidir. Teenagers should know that the internet is good when they follow the safety rules. Onlar internet kurallarını takip ettiğinde internetin iyi olduğunu bilmeleri gerekir. But ama if they become an internet addict, eğer onlar internet bağımlısı olursa Don't follow the safety rules. İnternet kurallarını takip etmezler. It can be very dangerous. Bu çok tehlikelidir. According to text above, yukarıdaki metne göre which option is correct? Hangisi doğrudur? Correct kelimesine dikkat edelim arkadaşlar. A şıkkımızı okuyalım. Teachers are happy about the use of the internet among teenagers. Öğretmenler yetişkinler arasında internetin kullanımıyla ilgili mutludur. Hayır, öğretmenler mutlu değildi. Çünkü öğrenciler zamanında ödevini yapmıyordu. B şıkkına bakalım. Adults use the internet more than the teenagers. Yetişkinler gençlerden daha fazla internet kullanmaktadır. Hayır, çünkü yetişkinler interneti ne yapıyordu? Sadece fatura ödemek, online alışveriş yapmak için kullanıyordu. Gençler ise müzik dinlemek, e-mail yazmak, sosyal iletişim ağlarını kullanıyorlardı. Bu da yanlış. C şıkkına bakalım. Teenagers can use the internet to search information. Yetişkinler bilgi araştırmak için interneti kullanabilir. Evet, yetişkinler bilgi araştırmak için interneti kullanabilirler. Bundan bahsediyor. Dursun bu. D şıkkına bakalım. The internet is bad for teenagers if they follow the internet safety rules. Eğer onlar internet kuralını takip ederse internet yetişkinler için kötüdür. Hayır, tam tersi, yetişkinler eğer internet kurallarını takip ederse internet onlar için kötü değil, daha beter iyidir. Cevabımız C şıkkı oluyor arkadaşlar. Bir sonraki sorumuz, beşinci sorumuza geçiyoruz. Beşinci sorumuz, according to text, metne göre which of the following is not correct? Hangisi doğru değildir? A şıkkımıza bakalım. People use it for different reasons. İnsanlar farklı nedenlerle interneti kullanıyor. Evet, sosyal iletişim için, fatura ödemek için, online alışveriş yapmak için. Bu doğru. Bizden yanlış olanı soruyor. Not correct. B şıkkımıza bakalım. It can be good or bad according to usage. Kullanımına göre iyi ya da kötü olabilir. Evet, kullanımına göre iyi ya da kötü olduğundan bahsediyor internetin. Doğru. C şıkkımıza bakalım. Sharing personal information online can be dangerous. Kişisel bilgileri internette paylaşmak tehlikeli olabilir. Evet, bundan bahsediyordu. Teenager'ın yani yetişkinlerin internet kullanırken kişisel bilgilerini paylaştığında tehlikeli olduğundan bahsediyordu. D şıkkımıza bakalım. The internet is a bad thing even when you follow the safety rules. Sen internet güvenlik kuralını takip ettiğinde internet kötü bir şeydir. Hayır, internette güvenlik kurallarını takip ettiğinde internet iyi bir şeydir arkadaşlar. Bunun için cevabımız Denizli'dir. Bir sonraki sorumuz olan altıncı sorumuza geçiyoruz arkadaşlar. Bu denememizin son sorusu olan altıncı sorumuza geçelim. Öncelikle soru kökünü okuyalım. Which question does not an answer according to the survey results above? Yukarıdaki anket sonuçlarına göre hangisinin cevabı yoktur? Does not answer yuvarlak içine alalım. High school preferences of teenagers in Afyonkarahisar. Afyonkarahisar'da gençlerin lise tercihleri. Research conducted a survey in Afyonkarahisar among one thousand secondary school students about the preference of teenagers. Bin ortaokul öğrencisi arasında Afyonkarahisar'da gençlerin tercihleriyle ilgili bir anket yapıldı. The result shows that fifty-five percent of the teens prefer studying in a high school in Afyonkarahisar. Sonuçlar gösteriyor ki Afyonkarahisar'da gençlerin çoğunun Liseyi okumayı tercih ettiğini göstermektedir. forty percent of the students, öğrencilerin yüzde kırkı prefer a high school in other city. Başka şehirde lise okumayı tercih ediyor. five percent of them don't have any idea. Onların yüzde beşinin ise hiçbir fikri yoktur. Şimdi şıklarımıza geçelim. A şıkkı, which is more popular among teenagers in Afyonkarahisar? Afyonkarahisar'da gençler arasındaki hangisi daha popülerdir? Studying in Afyonkarahisar, Afyonkarahisar'da çalışmak mı? Yoksa studying out of the city, Afyonkarahisar dışında mı çalışmak? Bununla ilgili bilgi var arkadaşlar. Bunların oranlarını vermiş. A şıkkımızı eliyoruz. B şıkkımıza bakalım. Where did the research conducted this survey? Bu anket nerede yapılmıştır? Afyonkarahisar'da yapıldı. Bunu da belirtmiş. Cevabımız var. How often did the research conduct a survey about preferences of teenagers in Afyonkarahisar? Afyonkarahisar'da ne sıklıkla gençlerin tercihleriyle alakalı araştırma yapılmaktadır? Bununla alakalı bir sonuca ulaşamıyoruz. Sadece bir anket yapıldı ve bunun sonucuyla ilgili bize bilgi veriliyor. Bu dursun. Are there any students who don't have an idea about this issue? Bu konuyla ilgili hiçbir fikri olmayan öğrenci var mı? Evet, yukarıda yüzde beşlik dilimde hiçbir öğrencinin fikrinin olmadığını söylüyor. Bu sorumuzun cevabı da var. Cevabımız C şıkkı olmuştur ve denememiz burada bitmiştir. Başarılar dileriz arkadaşlar herkese.